Merhaba sevgili aslanlar. Sakince bir köşeye çekilip kafanızda dolaşıp duran konular üzerinde düşünmek isteyebilirsiniz. Özgüveniniz ve yaratıcılığınız yükseliyor. Aklınıza gelen fikirleri netleştirebilir, önümüzdeki günler için hareket planları hazırlayabilirsiniz. Şans sizden yana. Bugün 24 Temmuz 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sabah 06'da Yengeç Burcu'na geçecek. İçe dönük duygusal enerjiler kişisel güvenliğimiz, ailemiz, evimizle ilgili kavramları öne çıkarabilir. Yengeç Burcu'nda ilerleyen Venüs, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Çevremizdeki kişiler ve yakınlarımıza karşı daha duyarlı olabilir, aile ve ev ortamında bulunmaktan mutluluk duyabiliriz. Sevgi dolu paylaşımlar, merhamet ve şefkat duyguları ilişkilerimizi güçlendirebilir. Manevi, ruhsal ve sanatsal konulara zaman ayırabiliriz. Gece saatlerinde Aslan Burcu'nda Güneş ve Jüpiter kavuşacak. Yaşam enerjisi, özgüveni ve yaratıcılığı artıran bu güçlü enerji önemli şanslar karşımıza çıkarabilir.